Merhaba arkadaşlar. Görmüyorsunuz bile.
Karanlıktan görünmüyor.
<laughs> Sabah etüdüne başladık. <laughs> Okula geldik. Bakın. Okula gireceğiz. Şimdi çok mutluyum.
Saat 6 arkadaşlar. Sabah 5'te kalkıyoruz.
Altı. Tam altı neredeyse. Şu an görmüyorsunuz. Ben içeri gireceğim.
Evet, burası okulumuz.
Bakın giriyoruz. Kapatıyorum. Arkadaşlar etüt salonuna çıkıyoruz.
Yüzümün sonunda göründü. <laughs> Şafak operasyonu.
Bakın şafak operasyonuna geldim. <laughs> Merve merhaba de. Hatice sen de merhaba. Merhaba. Bakın bu okulumuzun şeyleri.
Gözlerim acıyor.
<laughs> Bakın Hasan hocamız. Şimdi gidiyoruz. İnşallah yerimi kimse kapmamıştır. Arkadaşlar. Geldik. Geldik. Oh my god. Bura niye bu kadar? <laughs> Bakın. Evet sırama geldim. Kapatıyorum. Etüt salonundayız. Daha kimse gelmedi bakın. Betül de geldi arkada. Betül bak. Betül. Video çekiyorum. YouTube videosundasın.
Arkadaşlar artık Instagram yok ama sitem var.
<laughs> Süte bakın arkadaşlar.
Ve ananas. Anne ağzıma bir bas sıkıştırdı.
Bakın bize. Öyle. Tamam, ben size gelişmeleri anlatırım. Evet arkadaşlar saat 7.30'a geliyor. Hava aydınlandı. AYT edebiyat çözdüm böyle. Şimdi yurda yemeğe gideceğiz. Başım çok kötü. Zaten dışarıyı göstereyim. Dışarıyı göstereyim. Bakın. Öyle. İşte öyle. Sonra görüşürüz. Evet. Karışma. Ne kadar verimliydi.
Bu arada iyiydi. Ama şöyle bir şey var. Hiç uykum yoktu. Çamurlu geldi, yarım saat konuştu.
Gözükmüyorsun.
Az daha geberiyordum uykusuzdan.
Karnımız gurulduyor. Şimdi yurda yemeğe gideceğiz.
Allah razı olsun bizi aydınlattığı için güzel. Gel gel vlog çekiyoruz.
Aysu. <laughs> Gel gel.
Bakın halimize. Siz bir de bizi 5'ten sonra gelin.
<laughs>
Bir paragraf çözmüşüm o da.
Ben de 30 soru çözdüm.
Bence çok iyi yaptım bu arada.
6 yanlışım var.
40 soru.
Ve AYT edebiyat çalıştım arkadaşlar,
Ben cevap anahtarına bakamıyorum.
Hatta 31 soru.
gösterdim size.
Ha, 31 soru nasıl oldu bilmiyorum. Hatayı tutturmuşum.
Ben
<laughs>
16 tane çözebildim.
Neden?
Ancak beynim ona yetti.
<laughs> Olsun kanka, bu ilk gün arkadaşlar.
<laughs> Bakın Betül.
Bakın Betül. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Ay sabahın körü.
Vlog çekiyoruz. Uzanıyoruz Çaykara'nın soğuk yerleri. Bakın yol bomboş. Yolda istersek bakın size göstereyim. Burası şurada bizim yurdumuz var. Telif yemeyeyim şimdi yurttan.
Kanka Victor Hugo halimizi görsen
Araba da gelmiyor. O kadar rahatız ki anlatamam.
yeri baştan yazsın kanka. Ya arkadaşlar.
Anlıyoruz. Bir de bu ikisine bakın. Hatay'dan geldikleri için ceketleri falan yok. Bunlar orayı da öyle sandı.
<laughs> Burayı da sıcak sandılar.
<laughs> Burayı da sıcak sandılar. O yüzden getirmediler.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Sabah 5'teyken daha sıcak. Yok lan abdest aldım. Bu arada biz namaz kıldık.
Evet, biz namaz kılmaya başladık. Alkış bize. Öyle.
Ay elimi çıkarttım dondu.
Şimdi yurda gidiyoruz. Öyle. Neyse videoyu...
Yemeğin kötü olduğunu bile bile yurda gidiyoruz.
Evet. Neyse videoyu burada kapatacağım çünkü daha ne çekeceğim? Yurdumu çekeceğim size.
Bay bay.
Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.
Bay bay elimi çıkaramıyorum.